Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynanışa devam ediyoruz. Hemen School'a indik. Duo Squad şeklinde. Bak yan binaya adamlar indi.
Sıkıntı ee, yoktur ağam.
Yine silahı bulamadım. Gençler, eee, son iki saattir rank kasıyoruz. Aralıksız. Elmas'tan başladık. Elmas beşten. Yaklaşık bir buçuk iki saatte, e, üç zırh buldum lan. bir buçuk iki saatte arkadaşlar taca çıktık.
İç kafa buldum ben de.
Aslında bir önceki maç tac oldum arkadaşlar. Ama e, o maçta bir talihsizlik oldu. Çok da güzel bir maçtı. Şurada M dört var. Mermilerini aldım ama. Arkadaşlar çok güzel bir maçtı. Yine School'a indik. School'u temizledik. on kill ile çıktık School'dan. Sonra maç boyunca çok güzel geçti maç falan. Tam güzel video gidiyorken en son öyle bir alanda kaldık ki pozisyon kötü olduğu için maçı kaybettik. Bir tane pusucuya verdi alanı. Sadece köprüden geçebiliyorduk. Köprüyü de tutuyordu adam. Biz de kötü alan e, sebebiyle öldük orada. Burada Scar da var bak alacaksan. Aslında bir önceki maç e, şey oldum. Tac oldum aslında. Nasıl tac olduğumun bir önceki maçın klibini e, biraz izleyin siz. Ben o sırada loot yapayım. Ondan sonra bu videoya devam edelim. Şunu aldım. Aşağıdakine gidiyorum. Hop gördüm.
Mermim bitti.
Seni zıplaya zıplaya öldüreceğim kanka. En sevmediğim taktik zıplama taktiği. Eyvallah. Şu kill senin kill mi? Okey. Beleş killse hemen alırım biliyorsun. Şurada bir beleş kill. Eyvallah kankam. Çok güzel. A K'nin spreyi uzaktan zor ama arkadaşlar vurduğunuzda da bayıltıyorsunuz yani. Gel hemen şu şeyde sesler var. Biri bayılmış galiba yine.
Kırmızıya gitmişsin de.
Şunu aldım.
Tek önü sende zaten.
Sesi biraz kısacağım bu arada. Ses çok geliyordur şu an. Şu kadar ses iyi. Arkadaşlar güzel bir başlangıç oldu. School'u temizledik. altı leş bende var. Sende kaç var? dört x'te Junior Wasabi de var. Bu adam ölmedi bu arada. Koşuyorum da silahsız. Güzel aksiyonlu bir başlangıç oldu. Like atmayı unutmayın. Şu anda videoların devamı için. Biliyorsunuz emek veriyoruz. YouTube'da da bizim için beğeniler, abone olmanız çok önemli.
Çok aradayız. Gel şuradan ev.
Gördüm bir kişi. Bak arabaya koşuyor. Mermisi bitti M dördün. Kafa yedi.
Eve girdi. üç dört tane kafa yedi, ölmedi. Şuna bir bakalım. Gördüm burada. Evin dışına çıkmış. Bu bayıldı. Bunu yumrukla öldüreceğim. Mermim yok.
Bak şaka bak. Lootların.
Arkadaşı da sıkıyor gençler. Bayağı mermi buldum. Yoksa atarım sana.
Bir dakika şurada.
Şu an çok fena gerilimli. Herkes bir arada. Kafa yedi. Ölmen lazım. Çok yedin. Oğlum çok yedi ha. iki üç tane kafa yedi yine.
Ben tamamlarım onu, ona sıkıntı yok.
Tamam. Geliyor bu keko. Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin lan?
Adam kendini saldı. beş elli altı.
Hamza bu arada. Tamam üç x'imi aldım ben, gerisi de miydi adam?
Evet.
Ha gördüm.
Bak şu karşıda.
Çıktı evden. Üstüme geliyor.
Ölme.
Ölecek misin kanka?
Ben de bayağı vurdum lan.
Gördüm şu an.
İsmail arkamızdan biri tutuyor. Geldim, köprünün orada da biri var.
Bayıltmadı. Üf gördüm.
Bir dakika dur dur.
Kilimi çaldılar şu anda. Çok kızdım. Adamlar evin o tarafta bak. Evde hatta galiba. Tam da göremedim ama şöyle pozisyon değiştireceğim. Bana sıkıyor.
Dikkat et, bayılma bak. Cover'a.
Anladın mı yerini adamın?
Anlayamadım işte. Burada bir yerde o adam iyi oynuyor. Bomba falan attı ha.
Sıkıntı yok. Adam evdeyse önce bir evi kontrol edeceğim. Ha gördüm, yatıyor be.
Nerede?
Evin çatısında yatıyor. Bu mu iyi oynuyor? Tipe bak. Hop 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 yapma. Aa tuşu kaybettim ya. Ne oluyor? Çatıda yatıyor. üç tane kafa yedi. Ben alanı öleceğim galiba. Beni kaldır. Beni kaldır, pozisyonum iyi.
Oğlum.
Kıyıya çıkacağım bu sefer.
Baka girdi.
Kaldığımız pozisyona baksana. Hop bana biri sıktı. Neredesin lan?
Botuşka oğlum bu. Botuşka bak bak. Bak şurada bak bak.
Hayır bana o açıdan nasıl sıktın? Onu çözemedim kanka. Beynim yandı yani. E, dürbün varsa Kar doksan sekiz M alabilir miyim canım?
İsmail fişek attılar. Gel gel gel.
Neredeler?
İleride gel benimle.
Arkadaşlar e, o maç güzel bir maçtı ama win almadan atmak istemedim. Taca yakışır bir win alalım istedim. O yüzden e, bu maç fazla şey göstermeyeceğim. Sadece aksiyon yerlerini göstereceğim. Nasıl tacı olduğumu falan zaten koydum. Geliyorum oraya. Kaç kişiler?
Bir kişi de zıplıyor tam.
Şurada da bir kişi var. O zaman sen ilgilen onunla. Şuradan da birileri sıkıyor çünkü. Uf çok uzakta adam ya. Holoyla göremem yani onu. O yakından biri sıktı. Sana mı sıkıyor bu yakındaki? Gördüm onu, dur.
Vallahi spreyimizi yedi eleman. Şuna basacağım ama takımı nerede acaba?
Az önce bana sıkanın bedelini e, ödemek isterseniz şöyle yere yatabilirsiniz beyefendi.
Şuradaki kile gideceğim. Şu arazidekini aldın mı acaba? Biri daha sıkıyordu çünkü.
Onu aldım. İsmail şurada çok yakında şey var. Şu bana az önce sıktıydı ya. Şunun üstünden geçiyorum. Sonra bu araziye geliyorum.
Tamamdır. Yakından biri sıkıyor bana. Kar doksan sekizime scope da buldum. Şöyle e, kafana spreyi yer misin kanka?
Benim bu öldürdüğüm adamlar ışınlanıyor mu?
Tacı olmamın şerefine kanka. Seni vurdum ama. Aa, kafalığını mı kırdım yoksa? Dur. Bir kişi daha var burada.
Ayak sesi var, ayak sesi var.
Yine de lootlayacağım bunu. üç x en sevdiğim. Şu an üç x altı x en sevdiğim ikili. Elimde.
Yazık, burada kapı kapalı, içeri girmeye çalışırken yakaladım.
Şuna da üç x takayım. üç x spreylerimi e, izleyenler bilir.
dört x var burada.
Hiç gerek yok. dört x falan kullanmıyorum. Şöyle mermileri de alıp gideceğim buradan. Bunda da kar var da uzaksın sen. Şu kırmızı alan bitsin arkadaşlar. Taca yakışır güzel bir win alalım ya. Hop. Olmadı be. üç x spreyimizi onlara bir tanıtalım mı? Kaç tane kafa atmam gerekiyor düşmesi için bilmiyorum.
Benzinimiz bitecek ha.
Ne? Patlamanın etkisiyle yaralandım.
Ben o zaman geri geri vites, geri vitese taktım gidiyorum. Aa dur dur dur. Dur lan dur dur. İsmail seni vuracaklar.
Gel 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 gel.
Enemy down.
Ulan tipe bak. Alanı ölmeden beni kaldır. Kitim var mı? Var. Oradaki killleri alamadığım için içim çok yanıyor şu anda ya arkadaşlar.
Dur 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 kımıldama sakın.
Bu ne?
Enemy. Enemy down.
Kapıyı açtı arkadaş. Ee, birazcık gaza gelmiş herhalde. Aldım kili, devam. Al-, alana otuz saniye ve uzak biraz.
Yok.
Yapma hop. Silahsız yakalandım adama. Onun uğruna arabayı patlatıyorduk. Zaten bu araba bunlarınmış beyler.
Ee, Nuray, e, Nuray Instagram e, Junior Wasabi.
Aynen. Ee, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bu araba başkasınınmış. Bu kadar çabuk hasar alamaz çünkü başka. yedi tane kit attı adam ölmeden yere.
<laughs> Vallahi. Adam dedi e, bayandı.
Niye böyle bir şey yaptı acaba? Kadın.
Bayanlar hakkında biraz.
Bayan değil, kadın. Lütfen. Tüm kitleri al, tamam mı? Bize hiçbir şey bırakma. Teşekkür ederim.
Yine kırmızı alanı ye de aklın başına gelsin.
Aha.
Heh, tam da dediğim anda. Eve gir çabuk.
Eve giremem. Şuraya sürmem, taşa sürüneceğim.
Ben seni şu an gelirsem ben de bayılacağım. Seni bir tık satıyorum seni şu anda.
Sen bekle, ben geliyorum artık. Allah esirgesin. Eyvah İsmail, hemen tutman lazım. Hemen gel. Hemen tut ki kit basabileyim.
Bak evlerin oradaki sıkıyor. O nerede ya?
Burayı sis attılar. Dur dur dur. Burayı sis attı.
Tamam, bizi şu anda fark eden yok.
Hayır, buraya sisi kim attı?
Gördüm adamı, bir dakika. Hop. Kanka çok bakıyorsun ya.
Enemy down.
Arada bir hareket et anasını satayım. Kapısı kapalı, adam kapıyı açamıyor bak, mavi evde. İşaretliyorum.
Enemies ahead.
Tamam, ben onu hemen alayım S K S ile.
Göstermiyor şu an, baygın, kapıyı da açamıyor yazık. Ama dağdaki de bizi şimdi e, pikleyebilir ona göre. Onun arkadaşı da var. Yakındır yani, çok uzak değildir. Çok garip bir yerde bitecek oyun ha. Yarısı dağda yarısı aşağıda kalacak.
Ben vallahi şu an burada yerimi kaptım.
Tamam. Ben de alana geliyorum. Yeri kapalım. Şu dağdakine dikkat et ama. O darlıyordu deminki gençleri. Şu eve bir bakayım. Pusucu musucu.
Allah, tek yedim. Dağdan tek yedim.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi Allah hala sıkıyor. Canım sıfır.
Cover al.
Şurada göremeyecek. Burada göremeyecek. Tamam. Aa, nasıl, nasıl oldu?
Ama iki A V M sıktı.
Nereden vurdu?
Sen baygınken de sıktı ya.
İsmail arkamızda iki kişi kaldı. Biri dağda, öteki de baygın öldü mü? Bir... Sen bayılttın, ölmedi değil mi hala da?
Yok. Bilmiyorum, daha gelmedi.
O zaman o biri kaldırıyor onu. Yok, kaldıramaz. Biri yukarıda, öteki orada.
Eyvah. Bomba yedim. Benim burada olduğumu biliyormuş adam. Ben onu da hala göremedim. Sıkıntı o.
Bak orada orada durma işte, oradan ben orada öldüm.
Adam şu taraftan sıkıyordu.
Bomba atabilecek kadar şeyse yakınında o zaman.
Atamadı ki işte. Atsa ölecekti.
Aha.
Enemy.
Hop. Öyle uzaktan sıkmaya benzemiyor kanka. Ama alan onda işte.
Aa, birbirlerini öldürdüler. Allah.
O adam öldü mü ya? Yukarı çıkan.
Öl. Vallahi işte bilmiyorum ki hiç. Işınlanıyorlar mı? Aha bak bak.
Enemy.
Hop.
Enemy down.
Çok güzel. Arkadaşlar taca yakışır bir win aldık. Kötü pozisyonda olmamıza rağmen. Bu videoluk bu kadar. Gördüğünüz gibi tacım şu anda. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Junior Wasabi'nin de kanalı açıklamada. Yorumlarda da e, istediğiniz video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. Görüşürüz.